Bu ay kaydolan ve minimum iki yüz elli euro yatırım yapan herkes ilk otuz bin eurosunu kazanacak. Bu garanti. Yalan söylemek için hiçbir sebebim yok. Bu projeyi şahsen kullanıyorum ve bana önemli bir ek gelir sağlıyor. Sadece bir ayda elli bin euroya kadar kazanan katılımcılar gördüm ve sizin de aynı fırsata sahip olmanızı istiyorum. Bu proje eğitim veya deneyim fark etmeksizin herkese açıktır. Ek gelir elde etmek için bir fırsattır. Tamamen şeffaftır. yüzde yüz ve hali hazırda Türkiye genelinde binlerce insana yardımcı olmuştur. Size bunun gerçekten işe yaradığını sadece bir gün içinde kanıtlayacağım. Program iki yüz euroyu beş yüz euroya hatta sekiz yüz euroya çıkarabilir bugünden itibaren. Şimdi hayal edin, sadece bir ay sonra hesabınızda ne kadar olabilir? Aynı iki yüz euro otuz bin euroya hatta elli bin euroya dönüşebilir. Şu anda Türkiye'de yatırım yapmanın en güvenilir yolu bu. Eğer bu videoyu izliyorsanız erişim kapanmadan önce hemen kaydolmanızı şiddetle tavsiye ederim. Platformun bağlantısı bu videonun hemen altında. Sonuçların sizi olumlu şekilde şaşırtacağından eminim.